Onlar binlerce yıldır bekliyor. Setin ardında açlıktan kudurmuş bir şekilde. Yecüc ve Mecüc serbest kaldığında dünya için artık hiçbir umut kalmayacak. Kur'an'da anlatıldığına göre Yecüc ve Mecüc insanlığa karşı durdurulamaz bir ordu gibi saldıracak. Sayıları o kadar fazla ki bir gölü içerek kurutacaklar. Onlar çelikten yapılmış Zülkarneyn'in setini her gün kemiriyorlar ve bir gün o set tamamen çökecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların kıyametin en büyük fitnelerinden biri olacağını söyledi. Yeryüzünü istila edecekler, hiçbir ordu onları durduramayacak. Öyle ki insanlar korkudan dağlara kaçacak, saklanacak ama kaçmak nafile olacak. Ama onlar kim ve set hala sağlam mı? Bazı tarihçiler Moğolların ve Hunların Yecüc ve Mecüc olabileceğini düşünüyor. Başka bir teoriye göre Yecüc ve Mecüc insan değil, bir tür mutasyona uğramış, vahşi ve acımasız yaratıklar. Peki ya set? Hala duruyor mu? Ya çoktan kırıldıysa ve şu anda aramızdalarsa? Günümüz dünyasına bak. Savaşlar, kaos, yok olan şehirler. Belki de Yecüc ve Mecüc çoktan harekete geçti ve biz farkında bile değiliz. Eğer Yecüc ve Mecüc gerçekten serbest kaldıysa, o zaman geri dönüş yok. Onlar her şeyi yıkana kadar durmayacak. Belki de kıyamet çok yakındır. Peki ya sen? Yecüc ve Mecüc hakkındaki en korkutucu teorin ne? Yorumlara yaz ve bizlerle paylaş.